Hiçbir mekan ve zaman şartı aramaksızın sürekli yazıyor ve değişik sahalarda zirve eserler vermeye devam ediyordu. 1959'da aleyhine o kadar dava açılmıştı ki bu davaların yarısı mahkumiyetle neticelense 101 sene hapis yatması gerekecekti. Bir yıl sonra bir gece yarısı evden alındı ve tam 1,5 yıl içeride kaldı. 18 Aralık 1961'de tahliye edildikten sonra önünde iki yol vardı üstadın. Ya her şeyden büsbütün el etek çekecek yahut her şeye topyekün el uzatacak. Kendisinin çektiği bütün ızdırap ve çileleri bir paye olarak görerek dedi ki: Ya Rabbi, nezdinde kendimi en aşağı müminlik mertebesinin ancak ayak tozlarını silmeye memur bir dereceye bile layık görmeyerek kaydediyorum. Sadece senin dininden, hak olan yolundan, tek olan kapından bahsettiğim için benden nefret ediliyorsa bu benim için ne muazzam bir payedir. Allah'ım, bu ne büyük bir onur bana. Bu payeyi bana sen, hayatım ve bütün insanların hayatı gibi meccanen verdin. Artık ben nasıl susabilirim?
Neye yaklaşsam sonu uzaklık ve kırgınlık. Anladım artık yok, yok senden başka yakınlık. Tutuşturanlar lügat kitabımı elime. Bilsin, bilsin, bilsinler Allah, Allah'tan başka, Rabbimden başka. Bilmiyorum kelime, kelime. Bilmiyorum Allah'tan başka kelime. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Rabbim, Rabbim, bu işin bildin neymiş Türkçesi? Senin aşkın ateştir, ateşin gül bahçesi. Böyle diyordu efendim Şairler Sultanı. Yolunu çoktan seçmişti artık. Her şeye, her şeye topyekün el uzatacaktı. Tel tel, iplik iplik dikseler de ağzımı, tek ses, tek ses duysalar. Allah, Allah yoklayanlar nabzımı. İşte bu mısralarla sadece alemlerin Rabbine sığınmış ve diyordu ki: Ya Allah'a baş eğer, hiç kimseye eğmezsin ya da herkese baş eğer, hiçbir şeye değmezsin, hiçbir şeye değmezsin. Namaz, bir namazım, dua, bir duam, seccade, bir de eski seccadem. Bir namazım, bir duam, bir de eski seccadem. Hepsi, hepsi bu kadar. İşte benim sermayem. İşte benim sermayem.